Ramazan'dan sonraki günler başladığında bir insan eğer bu Ramazan-ı Şerif'i sadece o aya ait bir kazanç ayı gördüyse mutlaka elindeki bu nimeti de tüketir. Yok, bunu bir okul olarak, bir eğitim olarak, bir medrese olarak Ramazan-ı Şerif ile değişim, dönüşüm, düzelme, Allah'ın istediği hal ve tabiata Celle Celaluhu bürünebilme olarak gördüyse müjdeler olsun. O kimse için Ramazan-ı Şerif'ten sonraki günler kazanç olarak devam edecek demektir. Ramazan-ı Şerif'ten önce biz dünya dalgaları arasında boğuşan insanlardık. Lezzetler, şehvat, nefsani arzu istekler, sıkıntılar, dünya hengamesi, o dalgalarla mücadele eden adamlardık. Sonra bizi Ramazan-ı Şerif bir sahile çıkarttı ve şimdi bir eğitim aldı. Biz o hengame arasında doğru ve yanlışta çok güzel hareket edemiyor olabilirdik ama sahile çıktık. Önce sahil ilk on günü rahmet günlerinde içimizdeki dünya suyunu çıkartmamız için bize bir fırsat sundu. Ortasındaki mağfiret günlerinde kendimize gelip affettirebilme, ya Rabbi nasıl da o dalgaların arasında dünyayı yutmuşuz diyerek kendimize affettirebilme fırsatı sundu. Ve sonunda da Ramazan-ı Şerif'in son on günü kazanç günleri başlamış oldu ve Allah'ın izni ve inayetiyle suyunu çıkartmış, kendini affettirmiş ve şimdi dünyaya doğru gözle bakabilme alışkanlığını kazanmak üzere hazır olmuş insan için bu sahil insanı toparlayıp yeniden dirilten bir sahil oldu. Ramazan'dan sonra bir daha dünya dalgaları arasına salınacağız ama burada doğru eğitim aldıysak artık o dalgalar arasında mücadele biiznillahü teala çok kolay olacak. Ramazan-ı Şerif eğitiminde bir numara bizim için oruçtu. Sahura kalkarak şunu öğrendik. Ya çok sevdiğimiz dünya bizi yatak, o sıcak uyku bırakmıyordu. Bedenimizi bütün gün ayakta tutabilmek için o oruçta sahura kalktık. Ha, demek ki bedenin ihtiyacı için bu saatte uyanılabiliyordu. Bize Ramazan-ı Şerif birinci olarak sahurla dünyayı, o sevdiğimiz kalbimize sıcak yataklar arasında kaybolduğumuz o dünyayı terk edebilmeyi, nasılsa bedenimiz için kalktık ve terk ettik, Allah için de artık terk edebileceğimizi öğretti. Demek ki sabah namazına, ki sahur çok daha erken bir saat, teheccüde kalkılabilirmiş, sabah namazı camide kılınabilir. Hatta bir de mukabele için gelinip Kur'an-ı Kerim dinlemeye bile özel vakit ayrılabilirmiş. Aslında çok da uçuk bir şey değilmiş. Allah Celle Celaluhu elbette Büyük şeytanları bağlayarak, rahmet iklimini oluşturarak bu konuda bize kolaylık sağladı. Ama Allah Celle Celaluhu bunu yapma sebebi bu okuldan mezun olacak insanların tabii ki eğitim süreçlerinde rahat hareket edebilmeleri, eğitilebilmeleri, öğrenebilmeleri için bunu yaptı Rabbimiz. Şeytanlar bu yüzden bağlandı. Sadece bu ay kazanalım diye değil, bu ay eğitilelim diye, sonraki aylara hazır olalım diye yapıldı bu. Çoluk çocuğumuza beraber inşallah bundan sonra sabah namazlarında ayağa kalkmayı sahurla beraber öğrenmişsek mübarek olsun, müjdeler olsun. İkinci olarak bütün gün Allah'ın helal kıldığı yemeği içmeyi bir niyetle kendimize haram kılarak akşama kadar helal olan yemeği, içmeyi, suyu, eşlerimizi dahi terk ettiysek şimdi Ramazan'dan sonra şunu öğrenmiş olacak. Zaten helal olanı Allah emretti diye terk etmiş insan, haram olanı yine Allah emretti diye için artık on bir ay boyunca terk edeceğiz inşallah. Ramazan-ı Şerif eğitime bize onu terk ettiğimiz zaman da Allah'ın sonunda zaten bizi istifade ettirdiğini de gösterdi. Yani terk ettik de yemedik içmedik de öldük mü? He, haramı da terk edince ölüyor muyuz? Nasıl ki o helali terk edince Allah Celle Celaluhu iftarla bize onu helal kıldı ve daha lezzetli bir hale geldi. Bir insan dünyada haramları terk ederse biiznillahü teala Allah'ın vermiş olduğu helallerden daha fazla lezzet alacak. Aynen iftardaki lezzeti yemeğin geldiği gibi insanın dünyada haramları terk etmesi neticesinde ona helaller daha fazla lezzet verdiği gibi artı yarın Allah Celle Celaluhu onu cennetlerine aldığı zaman cennet nimetlerinden istifadesi de tabii ki dünyada her türlü haramdan istifade eden ettiğinden farklı olacak. Bir insan burada misal örnek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde buyuruyor. Dünyada içkiyi terk etmeden gitmiş, tövbe etmiş, başlamış, bırakmış, bu halde gitmiş. Ve dolayısıyla şimdi ama kafir olmadığı için yanıp cezasını çekip cennete girecek. Buna tövbe etmeden gittiyse cennettekilere sunulacak olan o içkiden ona sunulmayacak. O içki tabii ki buradaki gibi pis içeriğe sahip, insanın aklını götüren değil ama lezzet veren çok farklı tatlar ve hava insana zihin dünyasında yaşatan o güzelliği ona tattırmayacak Allah Celle Celaluhu. Hayır, bakın cennette bir şeyi kaybetti. Şunu görüyoruz ki bu burada terk ettiğimiz her lezzetin, Allah için terk ettiğimiz her lezzetin çok daha kalitelisini Allah zaten bize ikram edecek. Ne gibi dündüz oruçlarla helalleri de olsa terk ettik ama Allah Celle Celaluhu akşam bize onu daha lezzetli bir halde sunduğu gibi ve bize bunu öğretti. Sabrı öğretti. Sabır ile beraber Allah Celle Celaluhu innallaha ma'as sabirin, sabredenlerle beraberdi ve sabrın neticesinde Allah Celle Celaluhu iftar sofrası kurduğu gibi Ramazan-ı Şerif boyunca sabredene bayram sofrası kurduğu gibi Dünya hayatı boyunca sabredene inşallah cennet sofrası kuracağını Rabbimizin bu dünyada yaşayarak tecrübe ettik. Es-sabru kenzun minel cenneh buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sabır cennet hazinelerindendi. İşte biz bu hazinelere bu ayda şahitlik etmeyi öğrendik. İftar sofralarında insanlar çağırdık, onlara ikram ettik. İkram etmekle yok olmadığını, bitmediğini gördük. Allah Celle Celaluhu verdikçe daha fazla verdiğine şahitlik ettik. Aslında ikram ettikçe daha lezzetli sofraların olduğunu da gördük. Almak vermek kadar lezzetli değilmiş. Yemek yedirmek kadar lezzetli değilmiş. Allah Celle Celaluhu bunu da bize yaşatarak gösterdi. Zekatımızı vererek, fıtrı sadakamızı vererek, sadakalar vererek aslında nasıl da tatlı bir hayat olacağını, nasıl da kazancın bereketleneceğini, nasıl da verdikçe Allah Celle Celaluhu'nun arttıracağını bu Ramazan boyunca şahitlik etmiş olduk. Bu okuldan mezun olduğumuz zaman yapacağımız iş ise artık vermeyi adet haline getirmek. Elimiz cebimize gidecek. Her durumda başımız sıkıştı, bir derdimiz var, bir eline bir meselemiz var. Hemen çıkaracağız cebimizden. Onun düzelmesi, o sıkıntımızın giderilmesi, efendim şunu elde etmek niyetiyle hemen sadaka vereceğiz. Büyük paraya ihtiyacın var, içinden çıkamadığın durum var. Ne yapacaksın? Küfrün mantığına göre daha çok para toplayacaksın ama İslam mantığı ne diyor biliyor musun? Çıkart cebinden ver o zaman. İyi de bana daha çok lazım, o yüzden ver zaten. İslam bize ağacı budadığımız zaman sabredersek ondan çok daha güzel verim alacağımızı öğretirken küfür aman onlara dokunma çünkü bunlar giderse aç kalırsın, bu budak uçlar giderse ağacın uçları ondan sonra meyveyi daha az alırsın öğretiyor. İşte bize bu ay kazançlarımızda bize ait olmayan kısımları budamayı öğrettirdi. Bu bize ait değildi. Zekat bize ait değildi. Fıtır sadakası olarak çıkarttığımız, verdiğimiz bize ait değildi. Bunları budamayı öğrendik. Ve bunları budadığımız zaman sabredersek Allah Celle Celaluhu bize daha güzel kazanç ihsan edeceğine şahitlik etmeyi öğrendik. Bu yüzden inşallah Ramazan boyunca yaptığımız infakı Ramazan'dan sonraya taşıyarak biiznillahü teala hayat boyu vererek almayı öğreneceğiz. Sabrederek istemeyi öğreneceğiz. Öğrendik inşallah. Ramazan okulundan mezun olmak bunu da gerektirir. Gözümüzü, elimizi, kulağımızı oruçla eğitmeye çalıştık. İnşallah Ramazan'dan sonra artık şimdi bir de tam yaz dönemine giriyoruz ki Allah hepimizi korusun. Helal olmayana, bize ait olmayana bakmamayı inşallah adet haline getireceğiz. Kul lil müminine yaguddu min ebsarihim. Mümin erkeklere söyle gözlerini ve ırzlarını muhafaza etsinler diye bize emrederken ve kul lil müminati yagdudne min ebsarihim. Mümin kadınlara da söyle onlar da gözlerini başka kendilerine ait olmayana bakmaktan muhafaza etsinler. Ayet kerimesini inşallah şiar olarak alacak ve Ramazan-ı Şerif'ten sonra yaz denizine girdiğimiz zaman, değil mi? O dalgaların arasına, o günah dalgalarının üstümüze üstümüze geleceği o zamanlarda Allah'ın izni ve inayetiyle Ramazan'da almış olduğumuz eğitimle Doğru mücadeleyi yapacağız değil mi inşallah? Bu Ramazan'da teravihlerle camilerde elhamdülillah bir vakit geçirdik. Yani tam yirmi rekat namaz kıldık, yatsı da hatta bir de saat on birlere geldi yani onları geçti. Yani biz çok yorgunum ben yatsıya gidemeyeceğim. Yine yatsısı abi ben namazı kılamadan yatıyorum diyen insan şunu öğrendi ki ya bir dakika kardeşim, bütün gün aç, susuz, yorgun geçirdiğim halde kalkıp ben camilere yirmi rekat artı on üç, otuz üç rekat namaz kılmaya gidiyorsam demek ki Ramazan'dan sonra aç susuz olmadığım halde pekala Allah'ın izni ve inayetiyle yatsı namazı gibi sadece on üç rekat sürecek bir namazı camide kılabilir miymişim? Kılabilirmişim. İşte Allah Celle bunu bize aynel yakin gösterdi. Demek ki istenirse oluyor muymuş? Mesele niyetmiş. Bir insan ben yorgunum kılamam demeye niyet edince hakikaten yorgunluğu baskın gelir, kılamaz, yapamaz, edemez. Ama bir insan ben yaparım Allah Celle Celaluhu çağırıyor. Rabbimin çağrısına olan itaatim sonsuzdur. Ben onun emrine koşa koşa gidiyorum ve Allah'ın evlerinde o yatsı namazını kılarak gecenin yarısını ibadetle geçirme sevabı ve biiznillahü teala sabah namazlarına camiye koşarak gecenin tamamını ibadetle geçirme sevabı almış olduğum gibi güne de o günün nuraniyetiyle başlamış. Ve yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesiyle bütün gün Allah'ın koruması altındadır sabah namazını cemaatle kılan. İşte o kimseden olmaya biiznillahü teala karar veriyorum diyoruz değil mi inşallah? Ha, işte böyle olursa Ramazan-ı Şerif okulu bize mübarek olsun. Ramazan-ı Şerif medresesinden hakikaten icazetimizi almış ve biiznillahü teala sonrasına devam ettirmiş olacağız güzel insanlar. Tabi burada çok kazançlarımız da elde oldu. Niye? Çünkü Allah Celle Celaluhu bu okulda eğitimden güzel geçelim diye her şeyi katladı. Bir nafileye farz sevabı farzı yetmiş ile çarpılması, Rabbimiz Celle Celaluhu kim bir iyilikle bize gelirse ona aşr emsaliha on katıyla veririz dediği karşılığı tümünü biz bu Ramazan-ı Şerif boyunca aldık. Allah'a hamdolsun. Niye böyle yaptı Rabbimiz Celle Celaluhu? Kulum sana çok kazanç var, bu amellere rağbet et. Bunları yap. Ta ki bunlara alışkanlık kazan ve Ramazan-ı Şerif'ten sonra artık bu ameller senin hayatına girmiş olsun diye büyük kazançlar verildi. Fakat büyük bir, yani bir insan gitti, para çekti, elli milyar cebine koydu. Bir insan gitti beş yüz lira. Şimdi profesyonel hırsız beş yüz lira çekenin mi peşinde gezer yoksa elli milyarın mı? Şimdi hırsız ne yapıyor? Ha, para bunda. Uzman hırsızlığını mı burada göstereceğim. Ramazan boyu bağlanarak bize kinlenmiş bir şeytan var. Marid, saldırgan, azgın, fesatçı. Bu şeytan şimdi bize karşı zaten kinlenmiş. Bir de ceplerimizi doldurmuşuz amellerle. Şimdi hemen sonrasında öyle bir saldırıya geçecek ki, öyle bir azgınca bizim elimizdekini almaya çalışacak ki, ama biz biiznillahü teala bunu kaptırmayacağız. Değil mi inşallah? Asla. Hayır. Allah Celle Celaluhu bu nimetini ona kaptırmayacağız. Karşınıza çıkacak her durumda öfkelendiğiniz, bir günahla karşılaştığınız, inanın geçici bir durumdur.
O anda şeytan sizden çalmaya çalışıyordur. Devamiyetli değildir. Sabredin, Allah'ın izniyle amelinizi muhafaza edeceksiniz. Aman şeytanın tuzaklarına düşmeyelim.